Son dakika Fenerbahçe transferi, Trendyol Süper Lig'de yeni sezona şampiyonluk parolasıyla başlayan Fenerbahçe, 9 yıllık hasretini sonlandırmak istiyor. Yaptığı transferlerle geniş yankı uyandıran sarı lacivertli takım, eskik parçası olan 6 numaraya hiç kimsenin beklemediği kişiyi getiriyor. İşte son dakika Fenerbahçe transfer haberinin tüm detayları. Özellikle 6 numara için transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de gündeme flash bir isim geldi. Sports Digital'in haberine göre, Fenerbahçe, Dinamo Zagreb forması giyen orta saha Josip Misic ile ilgileniyor. Habere göre, Sarı lacivertli takımın henüz oyuncu için resmi bir teklifi olmadığı belirtildi. Ayrıca Fenerbahçe'nin, Dinamo Zagreb'e Josip Misic için sözlü olarak fiyat sorduğu aktarıldı. İlerleyen günlerde Hırvat orta saha için resmi temasların başlayabileceği aktarıldı. Livakovic'i de Zagreb'den transfer eden Fenerbahçe, bu transferde ikili ilişkilerini kullanmayı planlıyor. Hırvat ekibiyle toplamda 132 maça çıkan Misic, 6 gol ve 6 asist yapma başarısı gösterdi. YNK Dinamo Zagreb takımında orta saha mevkinde forma giyen Josip Misic, 28 Haziran 1994 tarihinde dünyaya gelmiştir. 187 cm boyunda ve 75 kilo olan Josip Misic, sağ ayağını kullanmaktadır. Bu sezon ilk 11'de 0 maça çıkan Josip Misic, 0 sarı kart ve 0 kırmızı kart görmüştür. Josip Misic, bu sezon 0 asist ve 0 gol katkısı ile oynamaktadır. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.